İsrail'in Gazze şeridinde sivilleri katletmesinin üzerinden bir yıl geçti. Günden güne saldırılarını yoğunlaştıran ve geri adım atmayan İsrail'in bu soykırımına dünya sessiz kalmaya devam ederken en büyük destekse Amerika'dan geliyor. Amerika'nın Rhode Island eyaletindeki Brown Üniversitesi tarafından hazırlanan Savaşın Maliyetleri Projesi kapsamında açıklanan rapora göre Gazze şeridinde saldırıların başladığı 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana Washington yönetiminin İsrail'e 17,9 milyar dolar askeri yardımda bulundu ve bu Orta Doğu'da çatışmaların tırmanmasına neden oldu. Amerika'nın bir yıl içinde İsrail'e teslim ettiği silahların çoğunun top mermileri, 2000 kiloluk sığınak deliciler ve hassas güdümlü bombalar olduğu aktarılan rapora göre yapılan yardımlar, İsrail'in Demir Kubbe ve David Sling füze savunma sistemlerinin yenilenmesi için harcanan 4 milyar dolardan tüfek ve jet yakıtı için harcanan nakit paraya kadar uzanıyor. Raporda ayrıca Amerika'nın saldırıların başlamasından sonra bölgedeki askeri operasyonlarını artırmak için ek olarak 4,86 milyar dolar harcayacağı da aktarıldı. Araştırmacılar Amerika'nın geçtiğimiz yıl 7 Ekim'den bu yana İsrail'e ne gönderdiğinin tüm ayrıntılarına ulaşmanın mümkün olmadığını, bu nedenle yıl için 17,9 milyar doların kısmi bir rakam olduğunu söylüyor.